Evet arkadaşlar, saat 14.49. İlk ikili paketimizi attı. Yola çıktık, gidiyoruz. Ciao. Voilà. Voilà. Ciao. Bir paket daha attı üstüne. Şimdi eski restorandan üçüncü paketi alacağız. Üçüncü paketin de konumuna geldik. Şimdi teslim alacağız. Hadi gidelim. Ciao. Voilà, voilà. Ciao, şe. Paket sayımız 3 oldu. Zaten üçü de aynı yöne gidiyor. Ama muhtemelen biraz merkezin dışına doğru götürdüğü için bunları bıraktığımızda yine paket düşmeyecektir. Haydi gidelim. Bazı arkadaşlarımız merak ediyor, soruyor bisiklet mi, araba mı, motor mu, hangisiyle çalışmak mantıklı diye. Ben arabayla çalışıyorum arkadaşlar. Burada 60'a yakın kuryemiz var. Kendileri de arabayla çalışıyorlar. Birkaç tane sadece motorla çalışan var. Arabayı şu anda tavsiye ederim çünkü kış ve bu kış Türkiye kışı gibi değil. Hatta kış tam olarak gelmedi bile. Çok keskin bir soğuk var. Ben çekim yapmak için aparatı bile montun üstünden takıyorum. Bisiklet düşünen arkadaşlar evet yapılabilir ama çok zor, eziyet olur. Motorla düşünen arkadaşlar tecrübe varsa, motor kullanmışsa evet olabilir, yapılabilir. Ama bisiklet tamamen konu dışı bana göre. En rahatı araba. Tabi masrafı daha çok oluyor aracın. Kirası, yakıtı vesaire. Ama kazancı da daha çok oluyor. Çünkü motorun taşıyamayacağı ağır ya da uzak paketleri size atabiliyor. Bunlar da 600, 700 hatta 1000 dinara kadar çıkabiliyor paket başı ücret. Onun için araba bana göre en mantıklısı şu an için. İlk adresimize geldik. İşte ciao. Teslim ettik. Yola devam edelim. Yani hiçbir iş kolay değil. Her işin kendi içinde dışarıdan görünmeyen zorlukları var. Bu işin de var. Müşteriye ulaşamama, soğuk hava, sıcak hava, yorgunluk, merdiven in çık, terlisin, hava soğuk. Ama şu gördüğünüzün dışında ekstra bir şey yok arkadaşlar. Yani dil bilmeye gerek yok. Bunu bir önceki videomuzda da söylemiştik. A noktasından B noktasına ürün götürüyorsun, teslim ediyorsun. Gerekli bütün bilgiler zaten burada. En ufak bir sorunda müşteriye ulaşabilirsin. Müşteri temsilcisine, ona desteğe ulaşabilirsin. Bunlar için de dile gerek yok. Çeviriden Sırpça çevirip yazabilirsiniz. Gelen mesajı da aynı şekilde çevirip görüşebilirsiniz.